Hepinize merhabalar. Bugün Kasım ayının ikinci haftası için balık burçlarına tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Önünüzde gördüğünüz her bir desteği ayrı bir konu açılımında kullanacağım. Şimdilik kenara alıyorum ve genel enerjilerle başlıyorum. Evet, Kasım ayının ikinci haftası için balık burçlarını bekleyen genel enerji ne? Evrenin bereketi. Başarısız olamazsın. Ve dersler. Burada kendinizi evrenin bereketine açılmanız ve bu büyülü dünyaya inanmanız gerektiğiyle ilgili. Aynı şekilde ruhsal gelişim yolculuğunuzda bazı şeyleri hala öğrenemediğiniz ve öğrenemediğiniz için tekrar ettiği ve bu konuda başarısız olmamanız gerektiği ve artık öğrenmeye direndiğiniz şey neyse bu evrenin bereketine kendini açmak bile olabilir. Belki kendinize değerli, kendinize uygun görmediğiniz durumlar, içsel olarak kodladığınız ve farkında olmadığınız durumlardan ötürü şansa inanmıyor olabilirsiniz ve hep aynı şeyleri yaşayacağınıza dair bir inancınız olabilir. Bunlarla alakalı ve bunları çözmenize dair bir enerjide olacağınız hafta söz konusu olacak. Şimdi geçelim genel etkilere bakalım. Kasım ayının ikinci haftası için balık burçlarını neler bekliyor, neler mümkün? Yeni bir başlangıç, bir şeyleri bitirip yepyeni bir başlangıç yapma enerjisinde olacaksınız. Dışsal olarak da burada artık sisteme ve kurallara uyarak ve yüksek mertebedeki saygın kişilerden destek karşı, yani daha doğrusu saygın ve mertebede bulunan kişilerden destek alacağınız ve bu destekle birlikte de zafer elde edeceğiniz, bu zaferin ödüllendirileceğine dair bir enerji söz konusu olacak. Bir şeyler bitiyor ve yepyeni, daha sağlıklı ve güzel şeyler başlıyor ve peşine de zafer elde ediyorsunuz. Şimdi gelelim iş ve kariyere.
Evet, burada da aynı şekilde o genel etkide söylediğim şeyler var. Zihninizde bir şeyleri tasarlıyorsunuz ve bir şeylere başlama enerjiniz var. Bunu somut olarak artık planları ortaya koymaya başlayacağınız ve adımı atacağınız bir durum söz konusu. Ve burada aynı şekilde bir şeylerin yıkımıyla birlikte daha güzel ve iyi şeylerin olacağına dair bir durum söz konusu. Yani genel etkiye en çok yansıyan sanırım işe dair, iş ve kariyere dair. Burada iş ve kariyer anlamında bir şeyler yıkılacak. Çünkü ölüm ve kupası gelmişti zaten. Burada da yıkılan kule ve peşine değnek dörtlüsü geldi. Aslında burada bir şeyler yıkılması ve bitmesi gerekiyor. Çünkü daha sağlıklı ve sizin faydanıza olacak daha iyi bir şekilde başlaması için. Bu sizi üzecek değil. Yaşayacağınız şey her ne olursa olsun peşine daha güzel ve daha mutlu edici ve attığınız adımların, emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınız ve ait olduğunuz yere iş ve kariyer anlamında varacağınız bir hafta söz konusu olacak. Şimdi geçelim aile ve arkadaş ilişkilerine. Tamamlanma, huzur, mutluluk ve en güzel 3 aylık bir süreç. Burada da yine bir yıkım var. Fakat bu yıkım olması gerekiyormuş. Yani bunu büyük şekilde düşünmeniz gerekmiyor. Belki ailede aranızda bir tartışma gerçekleşecek ya da arkadaşlık ilişkisinde, hiç fark etmez. Birbirinizle yüzleşeceksiniz, bir şeyleri tartışacaksınız. Belki bir küslük dönemi yaşayacaksınız ya da yaşıyordunuz. Fakat bunun hemen peşine aslında bunun olması gerekiyormuş. Çünkü herkesin bir kendine çeki düzen vermesi gerekiyormuş. Bu tartışma ile birlikte, bu aradaki yıkımla, duygusal yıkımla birlikte daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde ilerleyeceğiniz ve bunun 3 aylık bir süreçte aile ve arkadaşlık ilişkilerinizde olumlu bir şekilde mutlu, huzurlu ve tamamlanma enerjisinde, yani oradaki düzeni, bu alandaki düzeni kurmaya yönelik bir haftanın başlangıcı söz konusu. Şimdi geçelim aşka. Bakalım Kasım ayının ikinci haftası için balık burçlarını aşkta neler bekliyor, neler mümkün?
Pir kartı ve asılmış adam. Bu ikisi sizin enerjiniz. Dinarların ası ve kadehlerin dokuzlusu. Bu da aklınızdaki kişilerin enerjisi olarak aldım. Sizin enerjinizde bir süredir beklemeye aldığınız ilişkinizde beklemeye aldığınız bir durum söz konusu. İlişkiniz yoksa bile aklınızdaki kişilerle bunu ilişkiye taşıma ya da karşısındaki kişiye düşüncelerini ifade etme ya da cevap verme konusunda teklifi bekletme tarzı durumlarla alakalı bir beklemeye aldığınız durum söz konusu. Bunun sebebi de ruhsal bir yolculuğunuz var ve kendinizi tam olarak ne istediğinizi anlamaya ve sorgulamaya çalıştığınız bir aşamada olduğunuz için bunu yapmanız gerekmiş ve ya da yapacaklar için ikinci hafta başlayacak. Bu şekilde olduğu için sorgulamalarınız ve bekletme durumunuz devam edecek. Aklınızdaki kişilerin ise keyfi, konforu, huzuru, mutluluğu yerinde. Çünkü bunun taçlanmasını da sizinle yapacağına inanıyor. Şu anda hayatında bir şeylerin yolunda gitmesiyle birlikte daha da iyi olmasını, yani bu yolunda gitmeyi ve mutluluğu zirveye taşıyacak olan şeyin de siz olduğunu, eksik olan yanının siz olduğunu düşündüğü için size güçlü bir şekilde adımla gelecek. Enerjisi bu yönde. Bakalım adımlar ne olur? Sizinki kılıçların üçlüsü. Aklınızdaki kişilerin de daha çok keşiş geldi. Şimdi burada sizin sanırım şöyle bir durumunuz var. Bir ayrılık enerjisindesiniz. Yani bu bekletme durumunu sanırım ayrılıkla sonlandıracak olabilirsiniz. Ya da bu beklemede olma durumunun ayrılıkla sonuçlandığını düşünecek olabilirsiniz. Arada bu tarz bir durum söz konusu. Yani her şekilde de bu sorgulama ve düşünmelerin sonucunda bir ayrılık görünüyor sizin enerjinizde. Aklınızdaki kişilerin enerjisinde ise evet, rahatı, keyfi, huzuru, mutluluğu yerinde, hayatı yolunda gidiyor ve bunu sizinle taçlandırmak istiyor. Fakat sizin bu ayrılık enerjinizle, adımınızla birlikte aklınızdaki kişiler bu sefer sorgulamaya geçecek. Yani tam olarak bu ayrılık onu fazlasıyla sorgulatacak. Hem aşktaki, ilişkideki kendi davranışlarını sorgulayacak olabilir ya da bu ayrılığın anlamını sorgulayacak olabilir. Kendisine ne kadar etki edip etmediğini ya da bunun neden yaşandığına dair bir sorgulamalar söz konusu olacak. Bakalım ortak enerjilerde ne olabilir?
Değneklerin onlusu, bir tane daha almak istiyorum. Kılıçların ikilisi. Burada ortak enerjilerde şöyle bir durum var. Bir ikilem var. Yani iki kesin karar var burada. Ya ayrılık tamamlanmayla devam edecek ya da ayrılık ayrılık olarak kalacak. Aslında bu ikinizin ikinci hafta için Kasım ayında bir belirsizlik hala var. Hem sizin beklemeye alma enerjiniz ve sorgulamalarınızla birlikte hem de sizin karşı tarafa yansıttığınız ayrılıkla birlikte karşınızdaki kişinin sorgulamaya geçme evresiyle birlikte aslında aranızda bir ayrılık durumu söz konusu olacak. Yani bu tamamen bitişle sonuçlanacak. Yani aklınızdaki kişiler sizin ayrılık adımınızı kabullenecek ya da bunu tamamlanmaya erdirmek için harekete geçecek. Burada bir ikilem söz konusu. Bu ikilemin sebebi de bu sorgulamaların devam edeceği için. Yani aklınızdaki kişiler sizin ayrılığınızla birlikte bu sorgulamaları başlatacak ve bu sorgulamalar devam ederken de ikilem durumu hala sürecek. Yani cevap aklınızdaki kişilerin sorgulanmasıyla birlikte ya sizin ayrılığınızı kabullenecek ya da size adım atıp bunu tamamlanmaya erdirecek. Yani ayrılığı kabullenmeyecek ve elinden gelenin daha fazlasını yapmak ve tamamı erdirmek için mücadele verecek. Ama sizde kesinlikle bir ayrılığa doğru uzanan bekletme ve sorgulama durumu söz konusu. Evet, gelelim Kasım ayının ikinci haftası için balık burçlarına şaman kehanet destesinden bir rehberlik istiyorum. Neyi bilmeliler, neyi öğrenmeliler? Burada fok geldi. Bana göre çok anlamlı geldi. Çünkü hikayenizle uyumlu. Fok burada kişisel gerçeklerden bahseder. Yani nelerden vazgeçebilirsiniz, nelerden vazgeçemezsiniz. Aslında neyi istiyorsunuz, neyi istemiyorsunuz. Sizin kişisel sınırlarınız ne? Neyi ne kadar istiyorsunuz? Yani kişisel gerçeğini bilen bir insan verdiği kararlarda da kendiyle uyumlu kararları verir. Sizin de zaten aşkta belli bir düşünme ve sorgulama, aynı zamanda da bu ilişkiyi bekletme durumu ve sonucunda da ayrılıkla sonuçlandırma durumu söz konusuydu. Burada aslında daha çok bu hafta için kişisel gerçeklerinize daha fazla odaklanmanız ve bunu derin derin düşünerek irdelemeniz gerektiğini söylüyor.
Buna yönelik neler yapabilirsiniz? Yazı yazarak, belli sorular sorarak kendi düşüncelerinizi ve kişisel gerçeklerinizi açığa çıkarabilirsiniz. Kendinize yalnız kalarak, kendinize vakit geçirerek, daha derin düşünerek, aslında sizi mutlu eden şeyin ne olduğu, bu tarz kendi hayatınıza yönelik felsefi sorularla ve bunları cevaplandırarak işinizi daha da kolaylaştırabilirsiniz karar verme aşamasında. Evet, açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki hafta tekrardan tarot açılımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.